Kaldı ki biz.
Hitit Üniversitesi Mezunları ve Öğrencileri Derneği Başkanı, aynı zamanda Çorum Anadolu İmam Hatip Lisesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanı olan Ahmet Ölçer, AK Parti'den milletvekili aday adayı olmak için görevinden istifa etti. Ölçer istifasını Kanal 19 televizyonu ve kamuoyuyla paylaştı. İlk olarak Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Hüseyin Kır'la görüşen Ölçer, istifa dilekçesini okul müdürüne sundu. Ahmet Ölçer'in istifa gününde birkaç merkez mahalle muhtarı da hazır bulundu. Ölçer, eşi Burcu Ölçer'le İmam Hatip Lisesi'nde kameramıza açıklamalarda bulundu. Sözlerinde öncelikle eşime teşekkür etmek istiyorum. Kendisine zorlu süreçlerden geçti ve büyük fedakarlıklar gösterdi. Bu yüzden kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Milletvekilliği çok onurlu bir görev. Bu onurlu göreve bizler talip oluyoruz. Bu gömleği giymek çok ağır bir sorumluluk ve bizler bu sorumluluğun farkındayız dedi. Eşi Burcu Ölçer de aday adaylığı sürecinde eşine destek verdiğini ve sonuna kadar da Ölçer'in destekçisi olacağını belirtti.
İmam Hatip Lisesi'nin önündeyiz. Ve bu okuldan mezun olan ve bu okulda okuyan, aynı zamanda eğitim camiasının içerisinden gelen sevgili arkadaşları ve sendikacı arkadaşları ve aynı zamanda mahalle muhtarları Sayın Ahmet Ölçer'i yalnız bırakmadılar bu mutlu gününde ve mutlu anında. Çorum Milletvekili aday adaylığına resmen başvurusunu bugün veya yarın yapacak ama şu anda kanunen resmen Sayın Ahmet Ölçer İmam Hatip Lisesi'nde görevinden istifa etti ve ayrıldı. Burada onu seven dostlarıyla beraberiz şu anda ve tabii ki bu milletvekilliği süreci içerisinde bu süreçte en büyük yardımı ve desteği alan ben Sayın Hanımefendi Ölçer'e sormak istiyorum. Bu sürece nasıl geldi? Yaşadığı duygular nelerdir? Ben kısaca bir görüşlerini almak istiyorum.
Evet, bu süreçte bayağı bir emek verdi Ahmet Bey. Birlikte verdik aslında. Çocuklarıyla birlikte yürüdük. Bu konuda gerçekten onunla gurur duyuyoruz. Her zaman iyi bir eş, iyi bir aile yöneticisi, iyi bir baba oldu. Allah ondan razı olsun.
İstifa ettiniz biraz önce.
Şimdi evet, istifa <laughs> ettik.
Neler söylemek istersiniz?
İmza anında da hoş bir diyalog yaşandı biliyorsunuz.
Evet.
Artık rahat konuşabiliriz dedik. Ben öncelikle eşime teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten çok zor bir süreç. Yani şu ana kadar zaten zorlu süreçlerden geçtik. Çok büyük fedakarlıklar gösterdi. Bu milletvekilliği adaylığı süreci, daha doğrusu milletvekilliğini önce söylemek lazım. Çok onurlu bir görev. Millete vekalet etme görevine bizler talip oluyoruz. Bugün Bu gömlek öylesine ağır bir gömlek ki, sorumluluğu öylesine büyük ki bizler bunun farkındayız. Tabii bu sorumluluğu tek başına kaldırma şansımız yok. Bize en başta destek veren ailemiz. Onlar olmasa biz bugün bu noktada emin olun olamazdık. Şimdi eşimizin desteği olmasa, küçük çocuklarımız var. Biri 6 yaşında, biri 6 aylık. İki tane çocuğum var. Şimdi böylesine süreçte onların o büyüme döneminde en fazla babaya ihtiyaç duyduğu dönemde biz çıkıyoruz. Biz her türlü fedakarlığa hazırız diyoruz. Ailemizden belki fedakarlık göstereceğiz. Belki kendimizden fedakarlık göstereceğiz. Gösteriyoruz da. Ama bu çok onurlu bir görev ve onurlu görevi götüren, yürüten abilerimizden biz sancağı devralmak için. Çünkü bu ülke hedefleri olan bir ülke. 2023 hedefleri doğrultusunda bu sancak birileriyle devam edecek. Ve biz askerler olarak öyle bakıyorum ben. Bu sancağı taşıyacak dava adamları olarak inşallah Allah bizlere yardım etsin diyorum. Abdülhamit'in bir sözü var. Diyor ki Allah bana diyor abdestsiz devlet işine imza attırmasın. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Allah bize abdestsiz adım attırmasın inşallah. Niyet hayır, akıbette hayır olsun inşallah.